Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kürşat, kanalıma ve yeni bir Car Simulator iki bölümüne hoş geldiniz. Umarım sizler de iyisinizdir, keyifler yerindedir. En sonki bölümümüzde kısa bir özet geçecek olursak şu an ekranda görmüş olduğunuz en sonki satın aldığımız yeni aracımız Mercedes A M G G T ile beraber drift görevleri yapmıştık. Arabanın rengini ve jantlarını değiştirmiştik. Bu bölümümüzde ise arkadaşlar bu arabayla beraber bu bölümde devam edeceğiz. Videonun başlarında arkadaşlar şu an para durumumuz da gayet iyi gözüküyor. Arabaya birkaç tane daha eklenti ekleyeceğiz modifiye kısmında. Daha sonrasında da birkaç tane yarış ve görev yapıp videomuzu yavaştan sonlandırırız. Umarım güzel bir bölüm olur. İzlerken hoşunuza gider ve keyif alırsınız. Kanalıma da hala abone değilseniz arkadaşlar ücretsiz şekilde kanala abone olup bana destek olabilir ve videolarımızı beğenerek de beni gerçekten çok mutlu edebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hepiniz cansınız arkadaşlar. Dilerseniz şimdi lafı fazla uzatmadan yeni bölümümüze başlayalım. Hepinize keyifli seyirler arkadaşlar. Videoya tekrardan hoş geldiniz. Yeni bomba gibi bir bölümle daha karşınızdayım. Görüyorsunuz Mercedes'imiz var, B M W'miz var arkadaşlar, Supra'mız var. Gayet güzel bir şekilde arabalarımızı alıyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi yavaştan ben şöyle bir haritayı açayım. Direkt şuradan bir modifiye yerine gidelim arkadaşlar. Atölyeye neredeydi? Şuradaydı sanırım. Zaten ikisi yan yana arkadaşlar. Biri değilse diğerinde mutlaka aradığımız şey vardır. Şimdi şöyle bir çıkış yapalım. Oyun bu aralar bende biraz kasmaya başladı sanki, ya da ben öyle hissediyorum. Tam olarak emin değilim arkadaşlar ama bu durum benim gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Bu oyunun dışında telefonda daha üç dört tane falan bir oyun var arkadaşlar. Belki de o yüzden artık yavaş yavaş telefon kasma yapmaya başlamış olabilir. Bunlardan bazılarını silmeyi düşünüyorum. Bazılarını zaten videolarını çekiyorum. Bazılarını kendim video dışında oynuyorum. Tamamen keyfi bir şekilde. Evet, şimdi atölyemize yaklaştık. Zaten evimize yakınmış. Aa, buradaydı arada.
Direği aldık orada bir götürdük ama sıkıntı yok.
Bakalım. Burada bir bakalım arkadaşlar neler varmış neler yokmuş. Bunları ben yapmıştım zaten galiba. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde, eğer o bölümü de izlemediyseniz videonun sonuna ya da bu videonun kartlar kısmına onu da eklerim. Buradaki modifiyeleri vesaire eklentileri yapmıştık. Şimdi diğer atölyeye gitmemiz gerekiyor. Buradan bir çıkalım arkadaşlar. Diğer atölyemiz neredeydi? Hemen sağ taraftaydı.
Evet, geldik. Yakın zaten. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Buradan da birkaç tane eklenti yapacağız. Paramızın yettiği kadar. Daha sonrasında da yeni yarış ve görevlerimize yavaştan başlarız. Burada motor güçleri vesaire var. Burada jantlarımız var. Ben bu araba güçlendirmelerini arkadaşlar sizlere oyunun bittiği zaman ya da oyunda daha iyi noktalara geldiğimiz zaman yapacağımı söylemiştim. Sizlerle beraber arabaların güçlendirmelerini yaparız. Bu jantlar benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ben ince jant seviyorum arabalarda genellikle. Şu benim hoşuma gitti. Bu da fena değil aslında ama şu daha çok bir hoşuma gitti arkadaşlar. Ama bunu da yapabiliriz. Bilemedim şu an. Şunlar nasılmış? Bu da gayet hoş duruyor. Ben arkadaşlar buradan hangisini seçeyim? Ha, buradan zaten kalınlığını ayarlayabiliyoruz. İnceliğini, kalınlığını. Şunu yapsak. Bunlar gayet hoşuma gitti aslında. Zaten jantları siyah yapacaktım. Şunu bir alalım arkadaşlar. Buradan geri çıkalım. Buna bir tane rüzgarlık taksam mı takmasam mı bilemedim şu an. Rüzgarlıksız da gayet iyi gözüküyor arkadaşlar ama ben biraz spor tarzı araba sevdiğim için, böyle drift arabası gibi, böyle rally arabası gibi sevdiğim için büyük ihtimal buna da bir rüzgarlık yapacağız. Ama nasıl bir rüzgarlık yapacağız arkadaşlar? Bu rüzgarlık çok yüksek olmayacak. Yani şu tarz ya da dur, bunlar birazcık yüksek. Şu en başta vardı galiba. Biraz böyle alçak bir rüzgarlık olacak. Şu şekil olabilir aslında ama bu da gerçekten çok kaba durdu bu arabada. Ha, şöyle mesela. Bu tarz bir rüzgarlık yapabiliriz arkadaşlar. Bunun parası da on K birimmiş. Hangisi daha iyi? Bu da iyi gerçekten. Bu da iyi. Ya da rüzgarlık takmasak mı ki ya? Bu şekilde de gayet iyi ama ben takayım arkadaşlar. Bence böyle daha iyi duracak. Bakalım şöyle bir. Çok kararsız kaldım. Bunu alalım ya. Bu daha iyi oldu bence. Daha estetik durdu. Diğerleri biraz kaba duruyor arkadaşlar. Bana kalsa ben hiç rüzgarlık takma taraftarı değilim ama bir yandan da rüzgarlık spoiler yakışıyor yani. Şimdi şuradan bakalım. Araba zaten basık arkadaşlar. Çok da basık yapmak istemiyorum aslında. Bu sefer kaldırımlarda biraz sıkıntı yaratıyor. Şunu biraz kaldıralım. Oo, çok yere vuruyor. Arkayı birazcık daha kaldıracağım. Aynen bu şekilde iyi bence. Daha yüz kırk K paramız var arkadaşlar. O yüzden hiç sıkıntı değil. Zaten buradan alacağımız çok da bir şey yok. Plakayı ben bir değiştireyim.
Evet, plakamızı da değiştirdik arkadaşlar. Şimdi bakalım, bu kapı var ama bizim şu an arkadaşlar bu standart kapı, yani normal klasik şekilde açılan kapı. Ben bu kapıyı da arkadaşlar Supra'da yaptığım gibi acaba yukarı doğru açılan kanat kapılardan yapsam mı? Bence yapayım arkadaşlar. Mercedes'e yapmayacağız da hangi arabaya yapacağız değil mi? Burada arkadaşlar şöyle polis ışığı takabiliyoruz ama bunlardan taksak mı? Bilemedim. Bunu büyük ihtimal arkadaşlar ilerleyen zamanlarda takabiliriz. Hani böyle oyunun görevlerini vesaire bitirdiğimiz zaman, oyunda böyle daha free olarak rahat bir şekilde takıldığımız zaman bu diğer şeyleri de yapabiliriz. Lastikleri ben birazcık şey mi yapsam ya? İçeri dışarı bassam mı arkadaşlar ya? Bilemedim. Ne bu? Arka lastikler. Aynen. Buna gider mi gitmez mi bilmiyorum aslında. Honda'ya falan çok fena güzel gidiyor da. Lastiklerimiz de hafif şu şekilde dışa doğru olsa. Ya bence bu arabaya gitmez arkadaşlar. Nissan falan olsa, Nissan üç yüz elli Z ya da Honda falan olsa gider de bu Mercedes'i bence çok da bozmayalım. Şimdi burada işimiz bitti arkadaşlar. üç beş tane daha şöyle eklentilerimizi yaptık. Arabanın halini de sizlere göstereyim. Son şekli bu şekilde. Arabamızın rengini, lastikleri vesaire zaten renklerini bir önceki videomuzda değiştirmiştik. Burada da ufak tefek dokunuşlar yaptık. Motor performans kısmına zaten geçmiyorum henüz. Onu da sizlere söylemiştim arkadaşlar. Onu zaten oyunun ilerleyen kısımlarında, oyunun bitmesine yakın görevleri vesaire hallettiğimiz zaman, maddi olarak birazcık daha rahatladığımız zaman halledebiliriz. Şurada bir tane auto market var. Buna bir girelim. Burada da bir şeyler ekleyebiliyorduk galiba. Ses sistemleri vesaire şu şekilde. Bunlardan da eklesek mi? seksen beş K falan bir paramız kaldı. Şundan ekleyelim ya. Biz zaten bu arabada pek öyle bir şeyler yapmayız. Oo, arabanın altına ışık ekleyebiliyoruz ama bu da çok pahalı gerçekten. Bunları büyük ihtimal ekleyemeyeceğim ben. Burada ne var? Oo, farlarımız var arkadaşlar. Bunları da hangi renk yapsak? Sarı, mavi, yeşil, mavi. Şu şekilde benim hoşuma gitti aslında ama ya da yeşil mi yapsak? Bunu hangi renk yapalım ya? Yeşil bence güzel durdu gibi sanki. Kırmızı nasıl? Yok.
Arkadaşlar böyle benim hoşuma gitti. Bunu ben bir yapayım arkadaşlar. Reklam izlememiz gerekiyormuş. Onu hemen bir halledeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam işini hallettim. Artık farlarımızın rengini değiştirebiliriz. Ben bu renkte kabul kıldım arkadaşlar ama sizin fikirleriniz ne? Hangi renk yapalım ya da hangi renk olsa daha iyi olurdu ya da böyle iyi mi, yakıştı mı sizce arabaya? Bunu da bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet kankalar, buradaki işimiz de bitti. Şu an hava aydınlık ama bakalım farlarımızı bir açalım. Işıklar nasıl gözüküyor? Evet, bu şekilde arkadaşlar ışıklarımız da gözüküyor. Gayet güzel durdu bence, yakıştı yani. Ben isterdim ki arabanın altına da led ekleyebilelim ama onu da gerçek parayla yapabiliyormuşuz. O da bana gelmez şu an için ama böyle de gayet güzel, hoş oldu bence. Araba hakkında ve e, modifiyeler hakkında, eklentiler hakkında düşüncelerinizi arkadaşlar yorumlarda bana bırakabilirsiniz yorumlarınızı. Şimdi şuradan hemen bir görev var mı bakalım. Ne görevlerimiz varmış? Yeni görevlerden birkaç tane yapalım. Burada bir kaçış görevimiz var sanırım. Onun dışında bakıyorum ne görevimiz var merkezlerde vesaire, burada neler varmış. Stadyumda zaten hiç görevimiz kalmamış yeni güncel olarak. Park görevlerimiz var, kaçış görevimiz var. Kaçış görevi yapsak mı yapmasak mı bilemedim arkadaşlar. Bir de şurada dağ başında bir tane parkur yarışımız var. Ona da bu arabayla yapmam büyük ihtimal. Onu başka arabalarla yaparız. Şu an için arkadaşlar merkezde bir tek kaçış görevleri ve park görevlerimiz var. Bu videoda aslında arkadaşlar on dört on beş dakika olmuş bile. Ama bir tane günlük görev yapalım en azından ya bu arabayla. Hazır modifiyesinde yapmışken arkadaşlar. Günlük mücadelemiz nerede? Bakalım hemen. Günlük mücadele, günlük mücadele nerede, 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 nerede? Nerede lan bu? Günlük mücadele nerede? Hocam nereye sakladınız yapmayalım diye. Ha, burada. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan ben bir günlük mücadeleyi işaretleyeyim. Birazcık para kaybımız oldu. Ama telafi edeceğiz. Şu günlük mücadeleyi bir yapalım. En azından üç beş de oradan gelsin. Nerede orası? Ha, sağ tarafta kalıyor. Şimdi birazcık yolumuz var arkadaşlar. Ben bu kısımları keseyim videodan. Vardığımız zaman görüşürüz. Bunlar da benim gibi aynı. Hep direkleri yıkıyorlar burada. Siz nasıl bir kralsınız ya? Hemen geliyorum.
Arka oha. Yuh.
Şehirde sağlam direk yok arkadaşlar. Hepsi yıkık dökük. Şu an bayağı bir iyi gazlıyoruz. Bu farlar benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar ya. Ben kaydı du- of of. Çok fena vurduk. Olsun. Olur öyle arada. Trafikteyiz. Farlar benim çok hoşuma gitti arkadaşlar ya. Yeşil. Bakın sizlere de göstereyim tekrardan. Nasıl arkadaşlar? Çok iyi değil mi? Bence çok yakıştı bu arabaya. Neyse, buna da vurduk. Bu bölüm arkadaşlar bayağı bir kazalı geçiyor ama olsun, sıkıntı değil. Ben zaten oyundaki hasarları kapatmıştım. Sürekli araba hasarı vermesin diye. Uyarı gelmesin diye. Şimdi nerede kaldı orası? Sağ tarafta hala. Nerede orası ya? Ben direkt şuradan çıksam ya, neden yolu takip ediyorum ki? Evet arkadaşlar, bomba gibi bir uçma geliyor diyecektim. Fakat hemen tepede galiba. Aynen. Günlük mücadelemize geldik arkadaşlar. Ben aşağıda olsaydı direkt uçacaktım buradan. Çok manyak olacaktı da. Yukarıdaymış, tepede. Farları bir kapatalım. Evet, yirmi bir K arkadaşlar. Para ödülümüz varmış. Evet, akşam oldu şimdi. Bakalım farlarımız nasıl görünüyor gece vakti. Şimdi bunu daha iyi göreceğiz. Gayet hoş arkadaşlar, değil mi? Ben beğendim şahsen. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de arkadaşlar canınız sağ olsun yani sonuçta. Herkesin zevki bir olacak diye bir şey yok. Araba çok kaydı. Var ya, yine şu dağ yollarına girdik ya. Ben bu arabayı dağ yollarına sokmayacaktım. Biraz dışarıdan kullanalım ya. Dağ yolları beni bayağı bir şaşırtıyor arkadaşlar, arabanın içinde olduğum zaman. Ama dışarıdayken pek sıkıntı yok. Bugünlük mücadeleler de keşke arada değişse. Sürekli aynı görevleri yapıyoruz. Yaklaşık arkadaşlar belki de otuz, otuz bir, otuz iki bölüm çektim bu oyunda. Günlük mücadeleler hep aynı yani. Hiçbir değişiklik yok. Ucu ucuna yetişiyoruz var ya, şu an parkurda biraz uzun sanırım. Hadi bu önümde kaldı ya bu benim. Tamam, iyi kurtulduk. Ya yine neye takıldım ben ya? Abi başlayacağım böyle işe ama ya. En ufak şeyde bile arkadaşlar takla atıyoruz yani. Bu araba çok uçuyor yani. Uçmaya çok meyilli bir araba yapmışlar. Anlamadım. Evet arkadaşlar, bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Hava da karaldı zaten.
Önümüzde de polis varmış. Ben yavaştan şurada kapanışı yapayım. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bu bölüm arkadaşlar modifiyeli bir bölüm olsun. Bir sonraki bölümümüzde de yine bu aracımızla yarışlara ve görevlere devam ederiz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bu bölümümüzde arkadaşlar birazcık arabamızla ilgilendik. Bakın abi çok dehşet değil mi? Şu farlara bakın ya. İnsanı var ya korkutuyor arkadaşlar. Bu kadar tatlı sempatik bir arabaya böyle şeytani bir far yapmamız, görüntü vermemiz gerçekten muazzam bir olay. Şurada arkadaşlar ben yavaştan şuraya bir çekeyim arabayı. Bu serinin ilerleyen bölümlerinde arkadaşlar daha değişik görevlerimiz, challenge'larımız da olacak. Atıyorum taksicilik yapacağız, başka görevler yapacağız vesaire ya da sokaklarda böyle ilginç gizemli olayları inceleyeceğiz, bunları bakacağız vesaire. Bu şekilde serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz ki zaten videoyu izleyenlerin birçoğu arkadaşlar kanala abone değil maalesef. Kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalla ve videolarla ilgili de düşüncelerinizi bana yorumlar kısmında sevgi saygı çerçevesinde iletebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini teker teker okuyup geri dönüş yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.